Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümle yani Euro 2021'in B grubu gelecek dedim. Bugün de geliyor. Arkadaşlar bugün Belçika, Finlandiya, Danimarka, Rusya varmış B grubunda. Bunu görebiliyoruz şu anda. Arkadaşlar birinci bölümde A grubunu şey yaparken seri halinde olacağını unutmuşum söylemeyi. Onu söyleyeyim dedim. Seri halinde F grubuna kadar gidecek. 7 bölüm olacak galiba. Belçika, Finlandiya, Danimarka, Rusya. Belçika birinci rahat alır. İkinci Danimarka olur. Bence şu anda Eriksen'in şeyini yaşıyorlar ama düzelirler inşallah diyoruz. İkinci Danimarka, üçüncü Finlandiya, dördüncü Rusya diyorum. Rusya artık eski şeyinde değil. Belçika birinci rahat, ikinci Danimarka diyorum. Üçüncü Finlandiya, dördüncü de Rusya diyoruz. B grubunu yayınladık, yani yaptım arkadaşlar. C grubunda görüşürüz.